TAB TV ekranlarından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Bir Başka Arı Gündem programında bugün önemli bir açık oturum programının tanıtımını ve katılan konuklarımızın düşüncelerini alacağız. Türk çam balı nereye gidiyor? Bal ihracatı için temel gereksinimler nelerdir? Konu başlığı altında arıcımızın, ihracatçı firmamız, genel başkanımız, birlik çalışanlarımız, Muğla Ticaret Borsası Başkanımız yanımda şu an ve projelerde yer alan bilim, bal üzerine konularında çalışan Profesör Doktor Mehmet Emin Duru hocamız, yani tüm tarafların ele alındığı, tüm tarafların düşünceleriyle yoğrulan bir açık oturum programı yapıldı. Arının Bereketi programımızda. Şimdi bizler TAB TV olarak programa katılan konuklarımızın düşüncelerini alacağız ve TAB TV aracılığıyla da kendilerini kısaca bir tanıtmalarını rica edeceğiz. Başkanım merhabalar, buyurun.
Merhaba. Ben TAB TV'ye öncelikle bu konuda yer verdiği için üreticilerimizin ve insan olan herkese değer verdiği için teşekkür ederim. Burada onları ev sahipliği yapmak ayrıca bir güzellik ve onur duyuyoruz. Dolayısıyla bu tür çalışmaların daha sık ve faydalı olacağına inanıyorum. Dolayısıyla böyle bir şeyde çalışmada katkımız olduğu için de teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz başkanım. Özellikle ben sizlerden şunu duymak istiyorum. Toplantı çıktısı olarak bugün konuşulan konular nezdinde kısaca bir yorumunuzu almak istiyorum.
Bugünkü toplantımız sonucunda önce gene aynı şeyleri tekrar edip duruyorum da insan değeri öne çıktı. Gıdanın hele hele günümüz koşullarında şu andaki yaşadığımız pandemi sürecinde gıdanın bir adım daha öne çıktığını anlamış durumdayız. İnsanlarımızın, tüketicilerimizin gıdaya ulaşabilmelerinin ne derece önemli olduğunu ortaya koyduk. Artı dolayısıyla üretici ve tüketici arasında bağ kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla üreticimiz kazanırsa üretimi devam edecektir noktası var. Diğer türlü de sıkıntılı bir süreç içine gireceğimizi düşünüyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim başkanım. Sağ olunuz.
Sağ olun.